Arkadaşlar bugün sizlerle E F C oynayacağız. Hadi bakalım. Devam edeceğiz. Bugün Cihangir yok. Bugün Cihangir yok. Şimdi bizim maç yapalım. Hadi bakalım. İki maç yapacağız. Şu an ilk, şu an ilk defa odamda E F C odamda video çekiyorum. İlk defa masamda. Gerçekten. Sunucuya bağlanıyor. Portekiz'le yapacağım maçımı. <laughs> Kim yener yazın. Hemen yorumlar. Hemen hemen hemen. Video tutun. Hemen yorumlara kim yener? Bizim takımımız bu. Daha durdurmayın. Bizim takımımız bu. Onun, onun takımı bu. Hemen yazın kim yener. Yaz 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 yaz. Yorumlara dur dur yaz. Dur dur yaz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Mertens. Mertens. Haaland. Fabian Ruiz. Haaland ben az önce oynuyordum. Haaland öyle bir ara pası atıyor ki Mertens'e. Şu an ara pasına basmam tabii. <clears throat> Haaland iki tane asist yaptı. Mertens iki tane gol attı. Ah be. Fabian Ruiz. Cihangir'le bir önceki oynayışımızdan sonra hatırlıyorsunuzdur herhalde Fabian Ruiz'u. Uzaktan. Blank tutamadı. Hayır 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 hayır. Çok boşta, çok boşta, çok boşta. Oh, offside. Uf, neyse bakmamıza gerek yok. Tamam. Pazar günü derbi var. Galatasaray Fenerbahçe derbi. Dünkü maçı izlediniz mi? Beşiktaş Alanya'ya. Yok, Alanya Beşiktaş'a soktu. İçinden geçti Alanya. Ah be. Zambotta. Bir an gol oldu sandım. Pam pam pam. Ne? Hart. Hayır ya. Maddi gol şansını kaçırdı.
Oh. Tam rahatladım da. Hart. Ne yaptın? Arkadaşlar. Şimdi ben o gün video çekmemiştim. Cihangir'le bir önceki videomuzda, Y F C videosunda ben neyse hatırlamıyorum. Unuttum. Unuttum. İlk yarı bitti. İkinci yarıdayız. Bom ah be. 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 Bom bom bom. Bom ah be. Bom ah be. Adamın ne yapıyor? Dua ediyor. Ah be. Önden geçseydi adam. Güzel olurdu. Mükemmel olurdu. Mükemmel. Hayır. Önünü çok boş bıraktım. Önünü boş bıraktım. Önünü boş bıraktım. Önünü boş bıraktım. Bravo Blank. Mertens. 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 Hayır. Ribery. <laughs> Hart'a ne oldu ya? Hart kötü kaleci değil miydi ya? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok ya, Hart iyiydi. Hart şu an kaç yaşında ya? Yorumlara, yorumlara yazın ha. Hart kaç yaşında? Bom. Hayır hayır hayır. Bravo be. Çok güzel, çok güzel. Mertens atarsın. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hayır, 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 hayır. Yeter, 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 yeter. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Bravo Blank. Hadi Rudy gel. Rudy, hadi, hadi. Atamadı. Atamadı, doksan artı bir. Atamadı, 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 atamadı. Tablet düştü. Atamadı. Yes. Yes. Abi. Ne oldu? Abi, abi, abi. Hı hı. Haaland. Tek gol Haaland'ın.
Bir de şöyle maç oynayayım. Şununla oynayayım. Şununla bir tane. Bir taneyim. Videoyu bitirelim. Şimdi maça giriyoruz. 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 Acaba kim yenecek? Ne? Abi yine mi sen geldin ya? Abi Culal. Kardeşim gelme artık ya. Portekiz. Bir dakika, onun takımı mı? Bu benim takımım biliyorum. Hayır ya, onun takımı yine. Ah be, giriyordum lan. Ribery. Oh, hard yeri en azından buldu. Yeah. Biraz daha hızlı olacağım. Sacha Boey gibi. Olmayayım. Sacha Boey, Sacha Boey, Sacha Boey. Hı? Ben şöyle yapacağım birazcık. dört iki dört dört dört. Ve bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.